Merhabalar. Bu videomuzda Xbox Series S ve X için geliştirilmiş olan Forza Horizon beş oyun kontrolcüsünün kutu açılışını yapacağız. Hadi başlayalım. Kutumuzu açmadan önce arkadaşlar, ilk önce bir göstereyim size ön yüz, arka yüz. Gördüğünüz gibi şu an jelatinli, sizinle birlikte ilk defa açacağım. Da diğer yüzünü, yine ön yüzünü gösteriyorum size. Sol tarafı, şurada sağ tarafı arkadaşlar ve üst taraf. Standart bizim bildiğimiz Xbox kutusu arkadaşlar. Farklı bir şey değil. Tasarım yok yani kutunun içerisinde. Asıl tasarım olayı tabii ki konsolun şey kontrolcünün kendisi. Şimdi evet, bir şekilde açmayı başardık. Evet, kontrolcümüz gördüğünüz gibi burada. Şimdi şöyle kapansın. Şeker gibi. Hani şeker kutuları olur ya. Bu arada e, yüzeyi hakikaten çok şeffaf ve parlak. Kaygan bir yüzeyi var. Diğer kollar gibi değil. Arka taraflar lastikli gibi. Yani normal e, normal Xbox kontrolcüsü gibi değil arkadaşlar. Daha böyle rahat oturuyor. Silikonları tabii ki, yani joystick'in üst silikonları daha böyle renkli. Tuşlar yine aynı mantık. Paylaşım tuşu ve güç tuşu. D-pad tuşu gördüğünüz gibi. Burada da e, yine diğer standart kontrolcülerde olduğu gibi tuşlar var arkadaşlar. Bağlantı tuşu, U S B Type-C girişi. dokuzuncu nesil olduğu için U S B Type-C var arkadaşlar. Burada da Xbox için e, batarya kısmı ve burada Horizon'un logosu var gördüğünüz gibi. Pembe ve turkuazımsı bir renkte yapılmış tetik tuşları, üst tetik tuşları beyaz. Hoş bir tasarım var. Yani güzel bir tasarım yapmışlar. Titreşim motorunu görüyorsunuz. Şeffaf olması güzel olmuş. Burada tüm elektri-, e, şeyi, e, elektrik, elektronik kartı görebiliyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Burada da titreşim motoru var. Yine aynı şekilde burada da vardır da görünmüyor tabii ki. Ama hareketlerini falan gördüğünüz gibi görebiliyorsunuz. Güzel olmuş. Çok güzel yapmışlar. Yani şeffaf olması gayet mantıklı olmuş. Yani Xbox'ın bu olayını çok beğeniyorum. Hakikaten adamlar yapıyorlar yani. Bu tasarım işini hakikaten daha iyi yol almaya başladılar. Ben o yüzden beğeniyorum yani. Özellikle çıkarmış oldukları birkaç tane kol var. O kontrolcüler hakikaten çok çok iyi seviyede. Yani şu şey olay çok güzel olmuş. Biraz daha lastik kauçumsu bir e, şeyde ve e, tutarken eliniz terleme ya da kayma yapmaz. Daha böyle şey oturuyor. Kesinlikle kayma yapmaz. Malzeme kalitesi hakikaten premium olmuş. Ben çok beğendim. Çok güzel olmuş. Çok çok iyi olmuş. Yani firmayı ben kutluyorum. Microsoft'u yani Xbox tarafını <laughs> hakikaten kutluyorum. Tasarım olsun. Gördüğünüz gibi şeker gibi tasarım var. Tuşlar falan harika. Evet, kontrolcümüz böyle. Bu şekilde. Şimdi kutunun diğer içeriklerine bakalım. Neler var? Bir şey var mı tabii? İki tane kalem pil var standart çıkan. Ee, iç kısımda gördüğünüz gibi kitapçık. Kullanım kitapçıkları ve Horizon beş ne bu? Kod veriyor herhalde. Bu da güzel olmuş. Bir bakayım. Aa evet. Horizon beş oyununu veriyor direkt. Ya harika olmuş. Yani bu şeyi alırsanız arkadaşlar Horizon beş oyununu bedava oynayabilirsiniz. Size e, hediye veriyor ama extension paketi herhalde. Add-on diyor çünkü şurada. Bakayım. Gösterebilecek mi? Şöyle yapabilirsem. Yani şöyle gözüküyor herhalde. Games Add-on yazıyor arkadaşlar. Yani extension paketini veriyor size. Bunu bile iyidir yani. Ee, şey kolun içerisinden böyle bir hediye kodu çıkıyor. Gayet de güzel olmuş. Ben çok beğendim. Onun haricinde kitapçıkları Burada yapan firmanın yine kitapçığı ve burada da ana kullanma kılavuzu vesaire garanti tipleri falan var arkadaşlar. Burada nasıl bağlandığına dair şeyler var, göstergeler var. Gördüğünüz gibi. Bu arada Android tarafında da ve bilgisayar tarafında da oynayabiliyorsunuz, kullanabilirsiniz rahatlıkla. Hem Windows işletim sistemli hem de macOS işletim sistemli, hem Linux, hem Android, hem iOS, sadece Xbox için değil, kendi platformun dışındaki şeylerde de oynayabilirsiniz. Tek beklentim şuydu, ya şu olay. Bakın arkadaşlar, şimdi PlayStation kontrolcülerinde çok rahattır. Yani şu olayı burada çarpma sesi gelir bilirsiniz. Çok rahatsız ediyor. Yani burada fazla bir şey var. Boşluk var bence. Yani buraları hani biraz daha bence bir sonraki sürümlerde daha iyi konuma getirmeleri lazım diye düşünüyorum. Evet. Kutu açılışımız da böyleydi arkadaşlar. Yani gayet de güzel bir ürün yapmışlar. Durum böyle. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.